Herkese merhaba. Bugün çok ama çok güçlü bir yapıştırıcı yapacağız. Bu videoyu aslında kuzenimle beraber çekecektim. Ama düşündüğümde çekmeyeyim. Çünkü başıma bunlar geldi. Bu jel şekerleri yemeyeceğim tabii ki. Deneyimde kullanacağım. Bunları da deneyimi test etmek için kullanacağım. Şimdi ilk olarak bu tatlı jel şekerleri, yani diğer bir deyişle jelibonları ben Maria'da ısıtacağım. Fakat bunda anne babanızdan yardım almalısınız. Şu iki metal kutunu yanlarından ya da altlarından birbirine yapıştırmaya çalışacağız. Ki ne kadar güçlü olduğunu görelim. Hadi o zaman ben Mari'yi ısıtalım. Tencerenin içinde su kaynatıyoruz. Jel şekerlerimizin içinde olduğu kaseyi tencerenin üstüne koyuyoruz. Tencereden gelen buharla jel şekerlerimizin erimesini bekliyoruz. Bakın jel şekerlerimiz erimeye başladı bile. Arkadaşlar şimdi daha çok eridi. Ayrıca çok güzel kokuyor. Şu an tamamen eridi ve çok güzel oldu. Evlerimizdeki malzemelerden müthiş güçlü bir yapıştırıcı ürettik. Evet, şimdi denemelerimize başlayabiliriz. İlk olarak iki tane kalemi yapıştıracağım. Bakın bu iki kalem birbirlerine yapıştırdım ve çok da başarılı oldu bence. Bunun ne kadar güçlü bir yapıştırıcı olduğunu öğrenmek için iki tane de ağır maddeyi birbirine yapıştıracağım. Ve yapıştırdım. Şimdi biraz bekleyeceğim. Toplamı 1 kilo olan içecekleri gösteriyorum. Bakın şimdi çok güzel bir dürbünüm oldu. Ve çok da soğuk. Ayrıca sevdiklerinizle içebilirsiniz.